Vikram'ın sırtındaki bu iz de ne?
Bıçak yarası.
Anne ne diyorsun?
Bunu neden söyledin anne?
Üzgünüm. Bir şey mi söylediniz?
Gini sırtındaki izi sordu. Aslında biz o iz yüzünden tanıştık. Birisi Vikram'ın sırtına ateş etmişti. Hastaneye geldi ve biz de orada tanıştık.
Sonra?
Sonra tedavi olmak için gittiğim hastaneden doktora kalbimi verip çıktım.
<laughs>
Çok tatlı.
Peki Aditi, ona kim ateş etti?
Siz... Siz bunu neden bilmek istiyorsunuz?
Sus Vikram, şakayı bırak. Teyze, mesleği gereği dosttan çok düşmanı var onun.
Evet doğru.
Aditi, hadi. Şimdi duş zamanı.
Bay Divan, Covid nedeniyle kaçtınız. Ama geleneklerimize göre gelinin damadın suyuyla yıkanması gerekir.
Tanrı'ya şükür kurtuldum.
Halin, bizim de bir geleneğimiz var. Gelinin kayınvalidesi gelin için kına hazırlar ve geline bunu yengesi sürer. Kına yapraklarını ıslattım, hazırlıklı ol. Akşam kına kutlaması için buluşacağız.
Tabii teyze. Tamam, güle güle.
Hoşça kal. Oğlum, ağlıyor musun? Kayınvalidesine tek taşınan sen değilsin.
Anne, biz subaylar duygusallaşamaz mıyız? Hayatının en büyük hayali gerçekleşmek üzere. Evleniyorum ben. İşte bu yüzden biraz duygusallaştım. Ve bunlar benim sevinç gözyaşlarım.
Şuna bakın, ikisi karşılıklı ağlıyor. Hep böyleydi. Ne zaman oğlunu ağlarken görse dayanamayıp o da ağlamaya başlıyor. <laughs>
Sayın Tuğgeneral, bu anne oğul sevgisi anlamazsınız.
Anlıyorum oğlum, iyi anlıyorum. İkinizin arasındaki sevgi hikayedeki gibi. Kralın canı kuşun içindeydi, annenin canı da seninkinin içinde. <laughs>
Meğer anne, meğer anne, Tarkaş amca burada benim için çikolata getirdi diye düşündüm. Ama sonra dedi ki senin imzanı almaya gelmiş.
Meher, Pram ne imzasından bahsediyor?
Şey...
Söylesene, ne imzası?
Abla, Meher ve benim ortak bir hesabımız var. Sadece bu formda onun imzası gerekiyor.
Anlıyorum. Tamam Meher, <laughs> sen git ve imzala. Ben Aditi ile ilgileneceğim.
Tamam abla.
Gel Aditi.
S, I, R, B, I, S, T, A, N, Sırbistan.
Vay canına. Hmm. Pram oğlum çok akıllı oldu, değil mi? Hayır Sarabjit, Pram ve Karan olmadan hiçbir yere gidemem.
Henüz tam akıllı bir çocuk değil.
Neden baba, neden hala tam akıllı bir çocuk değil?
Akıllı bir çocuk bağımsızdır. Asla ağlamaz ve ebeveynlerini rahatsız etmez ve ebeveynleri uzak bir yere gitseler bile mutlu kalmayı başarırlar ve aynı zamanda küçük kardeşlerine de bakarlar. Ebeveynleri olmadan da mutlu olabilirler. Bunlar akıllı çocukların özelliklerindendir.
O zaman akıllı bir çocuk olmak istemiyorum. Ben anne babam olmadan mutlu olamam. Ben sizsiz kalmayı asla istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum.
Hmm. Buraya gel. Kendini üzme oğlum. Pram dinle. Ebeveynler her zaman çocuklarıyla kalamazlar canım.
Kalırlar.
Bak Pram, diyelim ki anne ve baban birkaç saatliğine çarşıya gidecek. Bizsiz kalabilir misin?
Kalırım.
Ve diyelim ki Meher annenin geri dönmesi biraz daha zaman alacak. altı yedi saat. Pram'ın bunu başarabileceğini sanmıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başarabilirim.
Peki ya annenin geri dönmesi iki gün sürerse ne yaparsın?
Hadi baba. Birinin pazardan dönmesi iki gün sürmez.
<laughs> Evet canım ama bir şans eseri iki günlüğüne dışarı çıkmak istersem o zaman?
O kadar süre kalamam. Gece uyumadan önce ve sabah uyandığım zaman ailemi yanımda görmek istiyorum. Yoksa ben de ağlarım, Karan da. Öyle değil mi Karan? İkiniz bizi yalnız bırakırsanız Karan ve ben çok üzülürüz.
Sarabjit, şimdi ne yapmalıyız sence?
Anlayamıyorum Meher. Ama sen merak etme, Pram'la tekrar konuşacağım ve eminim ki ikna olacak. Şimdi kına hazırlıklarına başlamalıyız.
Endişelenme, ekibimle geliyorlar. Bu arada Manav'la konuştum. Sizin ona iftira attığınızı iddia etti.
Abla? Hemen dönerim. Dikkatli ol Meher.
Sarabjit, sen her zaman ortada duruyorsun.
Öyle mi? Seni düşmekten kurtardım ve sen...
Ha, affedersin. Sana çarptım çünkü yolumdaydın.
Ah, tamam Meher, hiç düşündün mü? Eğer hayatında olmasaydım o zaman her şey için kimi suçlardın?
Öyle bir şey yok.
Hayır hayır, sadece bir kez düşün. Hayatında ben olmasaydım o zaman...
Sarabjit lütfen. Sensiz bir hayatı hayal bile edemiyorum. Her neyse. Şimdi git işlerini yap ve bırak başkaları da yapsın.
Seni seviyorum maymun.
Bir şey mi söyledin?
Ben diyordum ki, baksana, dekorasyon zaten mükemmel. Rahatla Meher.
Yalan söylüyorsun. Başka bir şey söyledin sen.
Aa, Meher.
Meher, damadın ailesi burada.
Hadi.
Hadi. Hoş geldiniz.
Hoş, geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Meher kızım, al bu kınayı gelinimize sür. Sen yengesin, öyle değil mi canım?
Evet.
Kınayı yengenin sürmesinin geline şans getirdiğine inanırız canım.
Tamam.
Meher kızım, lütfen bana da biraz kına sür. Kaderimde ne kadar mutluluk, ne kadar ömrüm var gerçekten bilmiyorum.
Anne, sen hiç merak etme. Uzun yaşamakla kalmayacak, mutlu olacaksın. Hı?
Bay Divan. Oh, özür dilerim. Enişte. Çok iyi görünüyorsun.
Lütfen oğluma nazar değdirme. Hmm.
Lütfen gelin.
Kulwant Kaur, Manav yarın sabah Amritsar'a ulaşacak. Ve sizinle konuşmak istediğini söyledi bana. Önce sizinle görüşecekmiş.
Gel oğlum.
Evet anne, geliyorum.
Aman Tanrım, lütfen beni bu beladan artık kurtar. Tekrar tekrar sorun çıkıyor. Ne rahatça gülebiliyorum, ne de ağlayabiliyorum.
Anne, lütfen gel. Kına töreni başladı, hadi.
Hadi gel. <laughs>
Meher dinle. Eline kınayla kocasının adını yazmayı sakın unutma.
Evet Meher, lütfen Aditi'nin eline Vikram'ın adını yaz.
Yapabilir miyim?
Neden buraya geliyor?
Buyurun Bay Balla. Evet. Evet. Tohum yolsuzluğu çözüldü. Teşekkür ederim. Ama istihbaratta popüler bir laf vardır. Bir dosya diğerini açabilir. Sadece hazır olun. Yakında bütün Pencap şok olacak. Evet, görüşürüz. Meyve suyu? Ne oldu? İkiniz neden korkmuş görünüyorsunuz?
Ne korkması canım. İkimiz de çok eğleniyoruz. Bak gülümsüyoruz. Gülümse oğlum, ona baksana.
Bu bana bir şarkıyı hatırlatıyor. Neden bu kadar çok gülümsüyorsun? Bir suçu gizlemeye mi çalışıyorsun? Hayır, hayır. Keyfinize bakın.
Anne, endişeye gerek yok. Bay Divan'ın şaka yapma alışkanlığı var. Gelin Bay Divan.
Meher anne, lütfen Aditi halam gibi eline kına sürsen de.
Meher, baksana o haklı. Şal töreni, zerdeçal. Şimdi kına yakma zamanı geldi.
Yapma yenge.
Meher, bilmiyor musun? Gelinin yengesi ona kına yaktığında gelinin hayatı uzar ve ömür boyu mutlu olur derler canım.
Bu yüzden geline kına yakıyorum ya.
Aptal kız. Ben Aditi'nin yengesinden bahsetmiyorum. Senin yengenden bahsediyorum, yani kendimden. Şimdi bana elini ver canım. Aditi çok üzgünüm, kusura bakma.
Eline kınayla kocasının adını yazmayı unutma.
Ne diyorsun Meher'e?
Aa, Meher, ne anlatıyorsun?
Kodlayınca anlamıyoruz. Açık açık söyler misin?
Meher, hiçbirimiz seni anlamıyoruz. Hadi ne diyorsan söyle. Hadi söylesene.
Hadi, hadi,
Hadi
Aa, hadi.
hadi.
söyle.
<laughs>
Aa, ne utangaç bir kız. Adını mı yazayım?
Hadi bakalım, hepiniz hazırlanın. Oyun zamanı geldi.
Yaşasın! Ebelemece mi oynayacağız yoksa başka bir oyun mu?
Canım, çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Adı da şal oyunu.
Şal oyunu.
Bu oyunu biliyor musunuz peki?
Evet anne. Kulvant Kaur'un oynamadığı bir oyun var mı ki?
Anne, bu nasıl bir oyun?
Bak Aditi, kadınların başına şal örteceğiz ve kocaları onları bulmaya çalışacak. Her bir koca şallara dokunmadan eşlerini bulmaya çalışacak ve bulduklarında da boynuna kolye takacaklar.
Yaşasın! Babam kesinlikle kazanacak. İnanılmaz!
<laughs> Beyler, her şey hazır mı?
Evet efendim.
Evet efendim.
Şüpheniz veya sorunuz?
Hayır efendim.
Ee, e, hayır efendim.
Seni duyamıyorum. Heyecan nasıl?
Yüksek efendim.
Kim başlıyor?
Ben, ben başlayacağım. Ben Ginimi koca bir kalabalıkta bile bulabilirim.
E, dur. Ne yapıyorsun aptal? Gözlerini bağlamak zorunda değilsin.
Bitu. Sadece bekle ve izle.
Rana, elmas kolye şimdi sana verilecek. Bunu Ginni'nin boynuna tak.
Hadi Rana.
Hadi Rana. Hadi Rana.
Oh, oh, oh. Oh.
Ay.
Gördün mü Gini? Düştüm ama senin yanına düştüm. Gini? Gini, senin yüzüne ne oldu?
Asker, karın hala orada. Oyunu kaybettin. Oyundan çık.
Sen aptalsın. Karını bile tanıyamadın.
<laughs> Sırada kim var?
Aptal seni.
Tamam. Gel.
İyi şanslar Bay Divan.
Kaybetme şansı olan kişilere iyi şanslar dilenir. Bizim aşkımızsa çok gerçek. Ben onu bulamasam o beni kendine çekerdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.